C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında iktidarı hedef alarak ilk seçimde onları tıpış tıpış göndereceğiz dedi.
Sorunları her seferinde ya efendim işte bahar gelince çözeceğiz, sonbahar gelince çözeceğiz. Sadece baharı bekleyin, ilkbaharı bekleyin, yazı bekleyin. Bekleye bekleye millet perişan oldu.
İddialı konuşan Kılıçdaroğlu, ilk seçimde AK Parti iktidarını göndereceğiz dedi.
Efendim bunlar asla gitmez. Ne demek asla gitmez? Onları tıpış tıpış milletin iradesiyle gönderecek. Niye gitmesinler? Dünya kime baki kaldı?
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında verdi mesajlarını, E Y T'liler üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı.
Uzun süre sizin sorunlarınıza karşı kulaklarını tıkadılar. Ne demek E Y T'li? Sorunu çözmesi gereken kişi, sorunu yaşayan kişiye türedi diyorsa o makamda oturmamalıdır. Zaten M H P toplumda hiç ilgilenmiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin esnafın derdiyle ilgili bir sorunu gündeme getirdiğini duydunuz mu? Siz hiç işsizlerin derdini dile getirdiğini duydunuz mu? Duyamazsınız, mümkün değil.
AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun enflasyon hesabı da gündemindeydi.
Müthiş matematikçi gerçekten. Olağanüstü bir matematikçi. Yakında Maliye Bakanı olabilir diyor. Evet, olabilir de yani. Dünyadan kopuk, kendi ülkesinden kopuk, vatandaşın derdinden kopuk.
Ana muhalefet lideri konuşmasının son bölümünü Altı Muhalefet Partisi'nin yirmi sekiz Şubat'taki toplantısına ayırdı.
Bizim bir araya gelmemiz birilerinin hoşuna gitmiyor. Ben onu gayet iyi biliyorum. Efendim bakanlık paylaşılıyor bilmem ne falan filan. Kendi yaptıkları açmazları bize mal etmeye çalışıyorlar. Öyle bir şey yok. Her birimizin ortak bir hedefi var. Yaşanabilir bir Türkiye. Demokrasi gelişmiş bir Türkiye.